Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Limbo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam edelim, ben şuradaki tuzağı açayım. Dolsun şuraya. Güzel. Şimdi geri kapatalım. Yanmadan geçelim. Zıpla yavrum. Buradan da atlarsın. Az önce başarılı bir şekilde atlayış yapamadı. Suya gömüldü. Hop. Tamam, güzel. Buraya da geçtik. Bakalım ileride başımıza neler gelecek. Diğer videolarımı oynatma kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. İlginizi çeken bir videom varsa izleyebilirsiniz oradan arkadaşlar. Kapatalım şurayı. Eyvah. Şöyle gidelim bakalım. Yine hipnotize olduk. Böyle bir film vardı zamanında. Tabii bu kafadan girmiyordu ama. Reç miydi? Öyle bir şeydi. Güzel bir zombi filmi. Az önce öldüm. Şimdi devam edelim yanmadan. Böyle tırmanalım. Şimdi su dolmasını bekleyeceğiz. Doluyor musun? Aynen doluyor. Arkadaşlar like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi veya kötü bir yorum da yaparsanız yine beni mutlu edersiniz. Sorun değil yani, kötü yanlarım varsa hani şöyle yapsaydın daha iyi olur, böyle yapsaydın daha iyi olur falan. Küfür etmediğiniz sürece her eleştiriyi açayım. Aman suya düşmeyelim. Sular yükseliyor. Hadi yavrum yüksel biraz daha. Aman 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 aman, dur dur, hareket edemiyorum. Evet geçtim buraya da, tamam. Böcekleri de yedirdik yine böceğe. Ya sen gel yavrum. Uzakta kalma bak, düşmeyin, biraz daha yaklaş. Düşeceğim düşeceğim, gerek biraz daha gel. Tamam. Böyle biz devam edelim, onlar yemek bekliyor. Az önce besledim onları. Daha fazla besleyemem arkadaşlar, buradan kaçmam lazım.
Bir dakika. Tırmanma tırmanma. Biz devam edelim. Tam hatırlamıyorum. Böyle mi devam edecektik? Şöyle bir daha geri getireyim ben. Yükseliyor mu hala? Galiba bununla bir işimiz kalmadı. Yok yok dur dur. Burada bir ip var. Şuradan da galiba. Şöyle bir çıkalım. Hop. Tamam herhalde. Bir devam edelim biz. Bir önceki bölümde bir yağmur yağdırdık arkadaşlar. Hala yağıyor gördüğünüz gibi. Hop hadi. Şöyle atlayalım. Hayır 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 hayır. Az daha düşüyordu. Koş yavrum koş. Evet, şuradan bir hemen kayalım. Yükseliyor mu burada? Yükseliyor galiba. Şuradan kaçalım. Hayır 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 hayır. Düşme düşme düşme. Tamam, başarılı şekilde kurtulduk buradan. Bakalım ileriki bölümlerde. Eyvah eyvah. Orada elektrik var hocam. Zıp. Ha, bu sefer yaptım herhalde. Tamam. Evet, sonunda yaptım. Bayağı bir elektriğe maruz kaldık ama. Zınk. Tamam. Sonunda elektrik kapatabildim. Bir 10 dakikadır falan uğraşıyorum. Tekrar mı yani yere geçeceğim ben? Ha, bu yine tekrar en üstten dolanacağım. Dolanalım bakalım. Deminden beri kızartma olduk ya. Zıp. Düşme buradan. Yaparsın aslanım. Benim limon yapar. Hayır buradan düşme. Ne oluyor ne oluyor? Evet sonunda yaptım. Bakalım hangi görevi ikinci defa veya üçüncü defa, beşinci defa yapacağım. Atlayalım bakalım şuradan. Zınk. Hayır hayır kırılıyor kırılıyor. Kaç, çabuk çabuk. Çabuk alamıyor kaç.
Hayır. Tam oradan kurtulduk. Bakalım şimdi başımıza ne gibi şeyler gelecek. Evet. Bakalım geliyoruz. Hop. Zınk. Tamam, kurtulduk. Bakalım bizi nereye kadar indirecek. Yoksa yukarı mı çıkacağız? Abi hep tuzağa yakalanıyoruz, anlamadım ki. Tamam, şimdi tuzaktan kaçtık. Bayağı uğraştırıyor ya, geçemiyorum falan. Evet, tuzağa yakalandık. Şimdi böyle mi geçeceğiz? Dedektif Gadget gibi olduk. Kafamızdan pervane çıkacak mı şimdi? Yok. Kafamızdaki şey yandı. O taraftan gidemezsin dedi. Bir daha geri götürüyor bizi. Vallahi zombi gibi olduk. Geziyoruz. Bunu düzelteyim. Evet, buradan yol açılmış. Örümceği alt ettik. Şimdi bir şeyden de kaçmıyoruz ama bu şehirden mi kaçıyoruz anlamadım ki. Hayır hayır. Abicim. O tikenleri ben korktum, hani öleceğiz falan sandım. Bakalım, gidiyorum şu an. Atlayalım şuradan kolay bir şekilde, tamam atladık. İndirdik. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Dedim acaba burayı da mı keseceğim falan. Bunun üstüne bir atlayayım. Sonunda geçtim. Burayı da bayağı bir uğraştım geçmek için. Yavrum alın bakayım. Tamam. Heh, sonunda geçebildim. Buralar bayağı zormuş ya. Ama bir şekilde geçtim.
Burada Tatravalli oynayacağız sanırım. Hemen kaç defa geçmeye çalıştım, geçemedim. Yine aşağı geri bakalım. Diğer tarafa geçeyim şimdi. Oldu mu? Yok, bir kez daha. Yine bir daha. Hadi yavrum. Hop. Tamam. Geçtim. Buradan nasıl yapacağız? Evet. Bakalım tek seferde olacak mı? Tamam. Tek seferde oldu. Gidiyoruz ama bakalım sonumuz nereye varacak? Şuraya geç. Üçlü küçükle kesin bir şeyler olacak. Şuraya ben çekeyim bakayım. Kırılacak mı buradaki kütük? Veya ben mi geçeceğim oradan? İnternetten biraz baktım. Çözümünü ancak internetten şey yapıyorum, yoksa <laughs> yapamıyorum teknik. Hani anlamadığım için hani bayağı zor çözmesi. Bakalım insin aşağı, in aşağı, biraz daha in yavrum. Geri çık bakayım. Bakalım internetten gördüğüm kadarıyla ben kendim yapabilecek miyim? Hop. Tamam, düştü bir şey. Evet, limbo yaparsın. Hadi yavrum limbo.
Biraz daha geliyor mu? Yok. Sonunda yapmaya başardım. Şuraya da ben geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra kaydı bitireceğim. Bayağı uzun oldu çünkü yandım filan. Böyle tekrardan kolu indireyim. Hayır hayır hayır, ben almadım, ben almadım, ben almadım. Böyle biraz tırmanayım da düşmeyeyim sonra. Bu tarafa mı zıplayacağız? Eyvah eyvah. Böyle biraz ucuda durayım. Böyle kendimi biraz sallayayım. Böyle şey yaparken hop. Tamam, geçtim. Bakalım basalım şunlara, bakalım ne çıkacak. Durmuyor. Arkadaşlar ben şimdilik burada kalıyorum. Ama <laughs> beni öldürecek galiba. Gelsin bakalım. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.